Hepinize merhaba arkadaşlar. Sero Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün eFootball iki bin yirmi üç oynayacağız. Ya burada da şimdi gitti bana bunu veriyor. Ya sanki bunlardan biri çıkacak da bana veriyorsun. Çıkmayacak abi. Çıkmayacak. Ne Sneijder çıkacak, ne Cruyff'u çıkacak, ne Edgar Davids'i çıkacak. Boşuna bunu bir tane açma hakkı veriyor yani. Bak boşu boşuna. Boşu boşuna bir tane açma hakkı veriyor. Ya çıkar mı hiç bir te- tekte ya? Milyonda bir yani şans zaten. Yani abi yüz tane kart var orada. Geç ya. Yani şimdi Potvi'yi mi açsam yoksa şu L- Napoli toplarını mı açsam ya? Şimdi iş yapar. İş yapacak kartlar burada daha fazla gibi ya. Ya burada da kesiye mesiye iyi abi. Ama ben bir tane değişiklik olsun abi. Napoli'den açıyorum. Napoli açalım da bakayım kim çıkacak. Hadi bakayım. Aynen. Aynen. Kim geldi? Lobotka. Lobotka kim? Aa, çok iyi lan. İyi geldi ha. Güzel. Bu Lobotka'yı kullanırız abicim. Evet arkadaşlar, bugün A ve B form kadrosu kuracağız. Gördüğünüz gibi Mbappe geçmiş olsun diyoruz Mbappe'ye. Şimdi ilk başta kadromuzdan başlayalım. Kim? Şimdi kimler B gelmiş? Barella yine B gelmiş. Abi bu adam var ya. Can can. Eyvallah. Şimdi Joao Felix A gelmiş. Kalıyor kardeşim. Mbappe E gelmiş. Mbappe. Senin ben yapacağın işe neyse. Buradan Lewandowski D, E içine etmiş bu sezon yani. Ben Yedder A gelmiş abi. A gelen adamı da alırız. Ben Yedder güzel. Onun dışında kaleci olarak Courtois B gelmiş. Alıyoruz abicim. Ee, başka kim var? Rüdiger falan D gelmiş. Kunde. Alalım abi Kunde'mizi. B form. Kunde kullanılır yani. Onun dışında Tadic yine A gelmiş oğlum bu adam da. A A A yani cidden gerçekten helal olsun yani. İyi form gelen oyunculardan bir tanesi. Maddison var. Bir de Zielinski var. Açıkçası Zielinski'yi bu noktada tercih edelim. Onun dışında kim var hocam? Hmm, Guimarães var. Guimarães'i kullanır mıyız arkadaşlar? Camavinga var. Açıkçası Camavinga daha iyi ya. Yani Guimarães'tense Camavinga'yı tercih ederim. Hem dos oynayabiliyor falan. Camavinga'yı tercih ederim abi. Camavinga, Barella. Buraya okey. Kounde, Zielinski. Güzel. Şimdi bize hmm, Ito Mito da var da. Xavi Simons yine A gelmiş. Oğlum bu çocuk var ya boyuna A geliyor ya. Boyuna A geliyor abi çocuk ya. Neymar'ın yerini alalım şöyle. Bakar mısınız abi, boyuna A geliyor la adam. Tamam. Bir tane daha stoper oynayabilen bir yüksek form oyuncu arıyorum. Olmazsa mecburen C form koyacağız oraya. Hmm. Demikles. Harbile gel. Demikles. Seni de denemiş oluruz. Sağ bek. Ulan aslında Luke Shaw kalsam ya. Sol bek de oynayabiliyor. Stoper de oynayabiliyor. Ya şu Demicles'ı bir fulllesem mi diyorum abi. Nerede o? Nerede o Demicles? Nerede abicim? Aa şu Renan Lodi'nin üç puanı varmış. Dur onu verelim. Neyine verelim abi? Bak doksan bir oluyor. Bak savunmaya veriyor. Ya veririz savunmaya da. Şöyle ne oldu lan? Aa verilmiyor. Niye? Bir tane şut çekmeye vermiş abi. Salak saçma işte işler yapıyor bu da. Tamam. Geri kalan da savunmaya veririz ya. Ee, nerede abi bu? Heh, Demicles. Zaten on üçte fulleniyor. Ah.
Al. Yani seni fulllemek de bir şey değil de. Şöyle bir yapalım. doksan ikiye çıkıyor. Abi yani hız Allah'a emanet gidiyor ya. Şunu bari yetmiş yapalım da. doksan sıçrama. Böyle oluyor abi bu. Bakalım deneriz yetmiş yetmiş. Ee, deneriz yani. Hadi bakalım. Neye göre fulllemiştim lan ben? Ha, uzun topları. Tamam, güzel. Tamam, deneriz bunu ha. Demikils'ı. Demikils'ı deneriz abi. Böylelikle şu Koulibaly'nin yan-, yanına atalım yerine. Aa, Carvajal. D geliyormuş lan Carvajal. Sağ bek lazım bize. Şöyle gel bakayım, pozisyon sağ bek yap bakayım. Allah. Oğlum. Yani yapılacak iş mi bu şimdi ya? Şöyle yapacağız o zaman. Aynen. Böyle yapacağız. Carvajal'de D gelmiş. Gerçekten kötü oldu. Ee, stoper sağ bek oynayanlar bakayım oynayabiliyor mu? Hmm. Marquinhos. Marquinhos sağ bek oynayabiliyor. Marquinhos'u mu alalım o zaman? Bu sol bekçi. Gel, gel Marquinhos gel. Şu Ramos'u da bir deneyebiliriz ha. Ama bunun hızlanması beke göre değil. Tamamdır. Ee, sol bek stoper oynayan da Luke Shaw var abi. Yapacak bir şey yok. Fazla bir stoperimiz oldu. Yani Koulibaly'yi bu noktada çıkartabiliriz. Ama bu da çok iyi defans. Dur bakayım, Koulibaly'nin yerine zaten kimi alacağız? Ee, şöyle stoper sağ bek değil de. Evet, canlı güncelleme A B form istiyoruz biz. Hmm, bak. Legend'lar var. Abi Lizarazu atabiliriz Luke Shaw'ın yerine. Aynen. Gel. Luke Shaw'ın yerine bir Lizarazu'muzu atalım. Onun dışında kim var abi? A B zaten. Kessié, Messi'ye, Rivaldo.
Lan santrafor yok burada. Has. Abi santrafor yok burada. Şeyde de santrafor yok. Inzaghi. Gel lan buraya Inzaghi. Seni de denemiş oluruz. Ee, onu da kimin yerine alıyorum ben? Koulibaly'nin yerine mecburen alıyoruz abi. Çok güçlü oyuncu da. Şu anda başkalarını deneyeceğiz. Alıyorum abi. Şu Inzaghi'yi de fullleyeyim. Öyle bitirelim bari. Nerede bu Inzaghi? Inzaghi neredesin? Heh. on seviye. Tamam. Haydi bakalım. Ben bunu hızlı kontrata göre fulllemişim. Ulan hay bendeki şeyi ya. Bakayım otomatik nasıl fullüyor? seksen şey yapıyor. Ee, top sürmeyi bu şekilde yapıyor. E neye veriyorsun lan? Ana. Şöyle yap bari de. Ya bunların hiçbirine vermiyorsun zaten. Tamam. Biraz top sürme, biraz şut. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Tamam. Hızlı kontratak olsun ya. doksanlarda falan oynarız artık. Ee, çok da yapacak bir şey yok. Aslında hiç Inzaghi Minzaghi uğraşmasak. Enner Valencia'yı mı alsak abi? Ne diyorsunuz? O da B gelmiş. Şimdi bir değişiklik mi olur? Karşılaştırayım bakayım. Abi Inzaghi tabii daha iyi de. İkisinin de kendine göre şeyleri var. Düzenli olarak yüksek. Ha. Süper yedik ikisi de. Abi Inzaghi ya. Tamam, Inzaghi kalsın. Kalsın abi, kalsın. Evet arkadaşlar, A B form kadromuz, e, bu şekilde oldu. Çoğunluk B oldu ama olsun. Tchouaméni, işte Kimmich aldım arkadaşlar. İyi ki almışım. Onun dışında yedek kadromuz bu şekilde. Bir tane C'miz var. Yapacak bir şey yok. Bir tane Lizarazu var. Lizarazu'nun yerine de şey daha iyi olurdu ya. Dur dur. Lizarazu'yu biz aldık ama ee, açıkçası Lizarazu yerine Şey daha iyi olurdu ya. Şu nerede o? Heh, bu. Veya Alaba. Şey daha iyi. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun süredir de video gelmiyordu. Bunun için de kusura bakmayın. Görüşürüz.